Allah! Bu bulduğum kılıcı görünce var ya gözlerine inanamayacaklar. Arkadaşlar bakın nasıl bir kılıç buldum. Hop, kocaman arkadaşlar, şuna bakın. Şimdi Sakar'la bayan doktor arkadaşlar bu kılıcı göstereceğim. Bakalım tepkileri nasıl olacak. Hemen şöyle eve doğru gidelim. Şu kılıcı da saklayayım da görmesinler. Bu arada hepiniz hoş geldiniz doktor ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. bir milyon aboneye çok çok az kaldı. Hadi bakayım herkes abone olsun. Şimdi eve doğru gidelim şöyle. Bakalım bizimkiler ne yapıyor? Köpecik de burada. Selam, ben geldim.
Hoş geldin abi.
Hoş Hoş buldum.
Hoş geldin aşkım.
Sakar senin niye canın sıkkın gibi ya? Normalde böyle demezdin sen.
Yo benim canım sıkkın değil. Normalim ben.
Allah Allah. Neyse çabuk dışarı gelin, size çok güzel bir şey göstereceğim. Gelin gelin gelin.
Ne göstereceğim bana?
Ne göstereceksin aşkım?
Gel gel gel. Şimdi ikiniz de şöyle yan yana geçin bakalım.
Geçtim ben.
Sen de onun yanına geç. Şimdi hazır mısınız? Bakın bunu gösterdiğimde gözlerinize inanamayacaksınız.
Nereye göstereceğim hadi göster.
Tamam.
Hadi üçten geri sayın.
Üç, iki, bir, sıfır.
Üç, iki, bir.
Bakın.
Lan o ne lan öyle?
<gasps>
<laughs> Sakar nasıl ama, şu kılıcın büyüklüğüne bak.
Oha.
Nereden buldun lan sen?
Anlatacağım anlatacağım. Neyse bir tane daha şey göstereceğim. Şöyle yan yana geçin.
He?
Tamam iyi izle şimdi bak. Hop hop.
Aa, uçuyorum, uçuyorum.
Lan ne yapıyorsun?
<chuckles>
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Uçuyorsunuz uçuyorsunuz.
Öleceğim. Allah.
Arkadaşlar bu kılıcın bir özelliği de vurduğunuz kişiyi arkadaşlar birazcık havada asılı bırakıyor. Bir nevi uçuyormuş gibi oluyorsunuz. Nasıl ama kılıç, beğendiniz mi?
Beğendim bir.
Beğendik de abi sen benimle şöyle bir gelsene.
Nereye ya? Ne oldu gene ya?
Gel sen gelme.
Ana yengeniz niye gelmiyor anlamadım. Neyse arkadaşlar şu Sakar'ın bir derdini öğrenelim bakalım.
Gel.
Ne oldu gene? Para mı istiyorsun?
Lan abi Herobrine'den mesaj geldi.
Ya Sakar saçmalama, ne Herobrine'i gözünü seveyim.
Al.
Nereden bulacak bizi Herobrine ya? Ne bu?
Al bak.
Herobrine. Ne yazıyor bunda?
Bilmiyorum.
Bay Doktor ve Sakar. Meteor taşı örnekleri için sadece üç gün daha veriyorum. Elinizi çabuk yoksa şehrinizi elinizden alacağım. Herobrine. Meteor taşı örnekleri mi? Lan Sakar, meteor taşını anca anca şeyde bulursun. Ayda bulursun. Burada ne işi var bunun?
E işte gitmemizi istiyor ya.
Ay'a mı gideceğiz?
Eee istiyor.
Saçmalama, ben yokum Sakar. Ben yokum, öyle bir şey yok.
Ne yapacağız?
Ne bileyim ben ne yapacağız ya?
Allah'ım yarabbim ya. Bunu tutsa tutsa Mahmut çözer.
Ya yemişim Mahmut'u ya. Bir dakika lan dur, telefonum çalıyor. Alo.
Anne merhaba.
Ya Mahmut az önce senden konuşuyorduk ya. Ne yapıyorsun, iyi misin?
Anne iyiyim la, size ne mesaj geldi mi Herobrine'dan?
Sen nereden biliyorsun lan mesajı?
Ana la bana da geldi.
Saçmalama. Ne yapacağız peki?
Ana la ben eşyaları hazırladım, hadi Mars'a gidiyor gelin.
Ya saçmalama. Nasıl Mars'a gidiyoruz? Nasıl? Ay'a mı gidiyoruz, Mars'a mı gidiyoruz?
Ana la Ay'a gidiyoruz işte, Mars'a gidiyoruz, bir yere gidiyoruz, hadi gelin.
Neredesin Mahmut şu an sen?
Ana köy orada sizi bekliyorum, hadi gelin la.
Ya üç kişi mi geleceğiz peki?
Bana gelsene la.
Ya tamam kapat telefonu ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Aşkım gel buraya gel. Sakar sen de gel buraya.
Ne oldu aşkım ya?
Ne oldu?
Bana bakın. Size bir iyi bir de kötü haberim var.
Hı.
Ne haberi?
İyi haber, dünyada farklı bir yere gidiyoruz.
Niye?
Ne alaka?
Se sebebini Sakar biliyor. Sen bilmiyorsun da. Kötü haberse şu. Harbiden Ay'a gidiyoruz.
Ya ben gitmem ama ya ya.
Ee,
Ya hayır gitmemiz lazım. Hadi çabuk. Kaybedecek zaman yok. Yürüyün, köye gitmemiz lazım. Mahmut bizi bekliyor köyde.
nerede Nerede?
Tamam hadi.
Köyde bekliyormuş, köyde ne bileyim ben Sakar ya.
Tamam hadi gidelim köye o zaman.
Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar, işimiz gücümüz yok şimdi de.
Nereden çıktı bu aya gitmek?
Vallahi Herobrine diye bir şahıs var. Bilmiyorum tanıyor mu?
Herobrine mı? O kim ya?
Aha Sakar yengen Herobrine'i bilmiyor.
Abi ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Dövüşemez de bu.
Bilmiyorum Sakar, nereden bileyim ya. Hani lan nerede Mahmut? Aha burada bir yer var lan.
Bilmiyorum.
Aa Mahmut orada. Ana hazırlamış bile, şuraya bak.
Hadi gidiyoruz hadi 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 hadi. Lan Mahmut sen gelmeyecek mi bizde?
Hani yok la ben gelmeyeceğim.
Nasıl gelmeyeceksin ya? Biz üçümüz mü gideceğiz sadece?
Ana hele ben kendime sığınak yaptım.
Allah'ım her zaman kendine sığınak yapıyor. Sen Mahmut var ya, gördüğüm en korkak kişisin ya.
Hani size ne lan gidin siz? Balalla.
E tamam nasıl gideceğiz? Hani roketler nerede?
Hani la sandığa bakın, sandığın içinde bütün eşyalarınız hazır.
Aç bakayım Sakar sandığı. Aşkım açın sandığı.
Nasıl açar boyum kısa benim.
Açtım. <gasps>
Aha hazırlamış harbiden lan.
Oha! Yok ama ya.
Tamam herkes herkes birer tane alsın. Şu sağdakileri ben alıyorum.
Sen bana ver, ben geliyorum. Dur dur. Ben geliyorum size alın. Hemen gitmem lazım.
Tamam. Paraşüt de aldım. Oksijen tüpü de aldım. Yemek de aldım. Tamam ben her şeyimi aldım arkadaşlar. Hemen giyelim şunları. Şöyle zırhlarımı çıkarayım. Bunu giyeceğiz.
Koş koş koş.
Şöyle. Aşkım Sakar nerede?
Bebiş nereye gitti?
Lan Sakar nereye gittin?
Aha kaçtı.
Arkadaşlar kesin kaçtı var ya. Neyse ben şunları giyeyim şöyle. Tamam bu da tamam. Gözlük de tamam. Modül de tamam. Oksijen tüpü de tamam. Roketimiz kaldı. Şu pantolonumu da giyeyim. Roket Allah Allah. Hemen şu roketi yerleştirmemiz lazım. Aşkım sen sağ tarafa yerleştir, ben ortaya yerleştiriyorum.
Heh. Tamam aşkım. Ben gitmek istemiyorum aya ya.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Sakar sattı bizi ya.
Heh.
Heh tamam koydum ben.
Abi!
Gidiyordum ha.
Nerede lan bu keltoş? Neredesin lan sen?
Siz Mars'a nasıl gitmeyi düşünüyorsunuz?
Ne Mars'ı Sakar? Ay'a gidiyoruz ya. Mars diye bir şey yok.
Ya, ya o şimdi niye gidiyorsak uzaya mı gidiyoruz, bir yere gidiyoruz. Nasıl gitmeyi düşünüyorsunuz? Orada nasıl kıracağınız yeri?
Sakar nereden bileyim ben? Aha taktık işte aletleri. Oksijen tüpünü giydik. Her şeyi giydim ben. Tamamım ben.
He tamam değilsiniz, tamam değilsiniz.
Ben de.
Orada evi nasıl yapacaksınız, sığınağı nasıl yapacağınız?
Sakar nereden bileyim ya? Hadi çabuk roketini hazırla bak, geç kalacağız ha.
Tamam ben hazırladım. Bu senin, bu da senin.
Oha bunlar ne lan böyle?
Oha.
Bu kazma ne böyle?
Bunlarla aydaki, bunlarla aydaki blokları kırabileceğiz.
Ha meteorları bununla kıracağız.
He, hani nasıl, yoksa nasıl kıracağız?
Helal la sana.
Helal lan sana Sakar. Seni bu yüzden çok seviyorum arkadaşlar. Doğru söylüyor ya, biz zaten Ay'a ne için gidiyoruz? Meteorları kırmak için gidiyoruz.
Dur ben bebişin şeylerini eşyalarını alayım. Onun boyu yetmiyordu. Gel.
Ya bebişin boyu niye yetmesin? Sakar'ın her şeye boyu yetiyor.
Gel gel.
Yetmiyor ki.
<laughs> Arkadaşlar Sakar'ın boyu yetmiyormuş gerçekten, şuna bakın.
Ah. Bu senin, bu senin, bu senin, bu senin, bu senin, bu da senin.
Uzay yiyeceği de aldım ben yanıma. Hadi herkes roketine geçsin Sakar. Elini çabuk tut, her şeyi giy. Ya şu çocuğa roket taşıtmayın ya. Bırak ben taşırım. At yere at. Ver şunu ver. Allah. Heh, heh.
Heh.
Tamam roketi yerleştiriyorum. Hop tamamdır. Ben ortaya geçiyorum. Hadi herkes yerine geçsin.
Bindim.
Tamam.
Hadi gidelim.
Üçten geri sayacağım. Ateşleyin tamam mı? Üç,
Tamam.
Tamam.
iki, bir. Ateşle. Allah. Ay gidiyoruz valla.
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Aşkım ateşle.
Ben gidemiyorum.
Boşluğa bas.
Basıyorum.
Heh, tamam başladı.
Ha.
Vallahi arkadaşlar gidiyoruz.
On, dokuz, sekiz, yedi.
Lan ee, ölmeyiz ölmeyiz.
Öleceğim.
Mahmut kendine iyi bak.
Anne görüşürüz, ben sana hadi gizli geçite gidiyorum.
Görüşürüz Mahmut.
Aşkım.
Allah.
Sonradan geliyorum. Hayır, yolumu kaybedeceğim.
Yok yok dümdüz gel, bir şey olmaz. Allah arkadaşlar vallahi gidiyoruz. Lan Sakar, ne yapacağız oğlum orada?
Heh. Abi ne bileyim ben.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Vallahi biz gidiyoruz aya. Neyse ayda görüşmek üzere.
Aa, dünya yok oldu.
Oha sadece benim aracım patlamadı. Arkadaşlar hemen inmem lazım araçtan. Hadi Allah indim. Oha geldik lan aya. Sakar, bayan doktor.
Aşkım.
Heh.
Buradayız, buradayız.
Efendim abi.
Ya aracınızı niye patlattınız ya?
Ya ben patlatmadım ya, kendisi patladı.
Sen bayan doktor.
Aynen ya. Benimki de kendi kendine patladı.
Allah Allah, bir tek benim aracım patlamadı. Neyse çabuk hadi kazmanızı alın. Etrafta köy bulmamız lazım. Daha meteor bulacağız.
Tamam tamam.
Oo, hadi gidelim.
Arkadaşlar bizim acilen meteor bulmamız lazım. Çünkü ayda daha fazla vakit geçiremeyiz. Uhu, şuna bakın uçuyorum ama.
<chuckles> İnşallah kafamıza meteor düşer.
Uhu.
Oo, kıracağım ben kıracağım.
Acaba köy nerede var ya? Neyse biraz daha arayalım arkadaşlar. Umarım buluruz. Aha bulduk köyü, koşun lan koşun. Allah vallahi bulduk arkadaşlar. Yuppi.
Gidiyorum abi.
Oo, yaşasın.
Hadi hadi koşun koşun koşun.
Geldim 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 geldim.
Oha bir dakika, burada başka ayak izleri de var. Bu ne lan böyle? Oha.
Uzaylılar var.
Ana uzaylı köylüler var. Bloklar filan da kırılmış arkadaşlar. Şuraya bakın. Köylüler çalışıyor ya.
Oha.
Aa meteorları buldum. Allah kır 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 kır.
Kır.
Tamam. Tamam arkadaşlar, bir tane meteor parçası bulduk. Hadi siz de arayın çabuk. Meteor parçası arayın.
Aa burada var.
Onu da kır Sakar.
Buldum.
<gasps> Bu ne lan böyle? Allah şuna bak Sakar. Bu ne böyle?
Bende dört tane oldu.
<gasps> O ne öyle?
Lan görmüyorsunuz bunu. Bilmiyorum.
Geber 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 geber. Gel lan buraya.
Bu ne lan böyle?
Allah.
Dur uçuracağım onu havaya. Bunun ne işi var burada böyle? Geber lan.
Ölmüyor bu.
Geber. Arkadaşlar diğer dünyadan buraya gelmiş galiba. Şuna bakın.
Senin burada ne işin var?
Ölmüyor abi ya. Geber lan geber lan.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Uçuruyorum onu havaya.
Ama ben vuramıyorum buna.
Geber lan. Tamam.
Havada V S atıyorum.
Siz bununla ilgilenin, ben hemen meteor toplamam lazım. Allah, şu meteorları toplayalım arkadaşlar.
Allah.
Herobrine bu mu?
Hayır aşkım, bu Herobrine değil ya. Herobrine'i görsen korkudan altına ederdin.
Geber lan.
Gel bakayım buraya.
Kaç canlı bu ya?
Ölmüyor lan, şuna bakın arkadaşlar. Vuruyoruz vuruyoruz ölmüyor.
Allah Allah. Ölmüyor abi, bekleyin ya. Bunu öldürecek bir taktik biliyorum ben.
Ay.
Gel lan buraya. Tamam bir dakika, aklıma fikir geldi. Bırakın bunu, ben bunu havaya kadar uçurayım böyle. Uzaya kadar gitsin bu. Geber lan.
Gitmez ki.
Arkadaşlar şunun canına bakın. Düşmüyor da canı.
O kılıcı bana versene. Kılıcı bana ver.
Sakar siz onunla uğraşın. Al bu kılıcı da.
Kılıcı ver.
Tamam al bu kılıcı da.
Aa, öleceğim.
Ben meteor toplamaya devam edeyim.
Ne kovalıyor?
Aşkım sen de gel, bırak onu Sakar halleder. Biz meteor toplayalım.
Tamam geldim geldim. Ben bir tane buldum zaten.
Koş koş koş. Bende üç tane oldu.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar bize meteor lazım. Şuraları iyice arayalım. Baksanıza köylülere ya. Köylüler nasıl hayatta kalıyor arkadaşlar bakın.
Ay.
Köylü merhaba. Köylüye bir tane vursam ne olur acaba? Aa, havaya uçuyor. <laughs> Ama onlar bize saldırmıyorlar.
<chuckles> Sen de onlara vurma.
Tamam. Tamam vurmayacağım ya. Şimdi bizim meteor bulmamız lazım. Görevi yapıp gideceğiz çünkü burada fazla kalamayız. Sakar ne yapıyor ya?
Ay bir tane şey buldum.
Sakar uçuyor. Sakar hala uğraşıyor arkadaşlar. Uğraşsın dursun onunla.
<chuckles> Sabaha kadar
Geber lan. Geber lan.
Ah Buldum.
uğraşır.
Bakın bir tane daha meteor var.
Ha nerede?
Allah. Gel beni takip et.
Göremiyorum seni.
Köyün diğer ucundayım. Hemen şunu da kırayım arkadaşlar. Hadi doktor kır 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 kır. Hop uçuyor meteor, hayır. Aldım. Tamam. Toplam dört tane oldu bende. Bence yeterli olur arkadaşlar bu. Hemen bayan doktorun yanına gideyim. Aşkım neredesin?
Ha arkandayım arkanda. Geldim.
Sakar ne yapıyorsun lan? Vuruyor sana bu. Allah.
Ölmüyor ya.
Tamam tamam neyse bunu boş verin. Çabuk hadi gemiye gitmemiz lazım. Bu kadar meteor yeterli.
Öldürdüm.
Aha öldü valla.
Hadi gidelim. Bende iki tane var aşkım, vereyim mi sana?
Tamam bende de dört tane var. Toplam kaç tane meteorumuz oldu?
Altı.
Bende de dört tane var, al abi.
Tamam dört tane onda var.
Ben de atıyorum.
sekiz.
O da kılıcı.
Aşkım sendeki meteor değil.
Köylü geldi.
Allah Sakar yavaş ol ya. Bu meteor değil.
Köylü.
Bu demiri, bu olmaz. Şu şundan olması lazım.
Oo, baltaya bak be. Neyse odun toplayayım biraz. Odun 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 odun.
Tamamdır. Arkadaşlar bizim hemen gidip aracımızı bulmamız lazım. Çünkü kendi dünyamıza dönmemiz gerekiyor. Neyse arkadaşlar izleyen herkese çok teşekkürler.
Aracımız nerede?
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şu an ekranda iki tane video çıkacak.
Like atın.
Onlara tıklayarak diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Biz hemen şunları dünyamıza götürelim. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın, olur mu? Bay bay.
Abone olun.
Sakar, biz makineyi nereden bulacağız şimdi?
Abi sağ köşeden buluruz belki ya.
İnşallah buluruz arkadaşlar. Hadi bay bay.